Bu videoda performansına göre çok ama çok ucuz olan bir oyuncu mouse'u inceliyoruz.
All the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. Your relationships.
Hepinize selamlar. Bugün az önce de gördüğünüz gibi bir oyuncu mouse incelemesi yapacağız. Oyuncu mouse'umuz şu an yanımda bulunuyor. Mouse'umuzun modeli Rush markasının Archer R M kırk sekiz modeli. Kendi fiyatlandırmasında, kendi fiyat bandında gerçekten çok yüksek D P I'lere ulaşabilen ve rakiplerinin kolayca önüne geçebilen bir mouse modeli olduğunu söyleyelim ve incelemesine başlayalım. İncelemesine geçmeden önce size teşekkür etmek istiyorum. Bir önceki attığım videoya, yani ilk attığım videoya gelen yorumlarınız beni gerçekten çok mutlu etti. Gerçekten bu iş için heveslendirdi diyebilirim. Sizin de desteklerinizle beraber daha iyi yerlere gelebileceğimize inanıyorum. Desteğinizi bizden esirgemeyelim diyelim ve videomuza geçelim. Yine geçen videoda olduğu gibi ben incelemesine kutu tasarımıyla başlamak istiyorum. Kutumuzun ön yüzeyine baktığımız zaman mouse'umuzun bir fotoğrafı gözüküyor. Sol tarafına baktığımız zaman Archer yazısını görebiliyoruz. Yine alt kısmına baktığımız zaman mouse'umuz yazılım desteğiyle beraber on iki bin sekiz yüz D P I'ye kadar desteklediğini görebiliyoruz. Sağ üst tarafına baktığımız zaman ise makro işaretini görebiliyoruz. Yani mouse'umuza istediğimiz şekilde tuşlarına makro ataması yapabiliyoruz. Yine az önce belirttiğim gibi yazılımı bulunuyor. Yazılım sayesinde makro atamaları yapabiliyoruz. Ve sağ alt kısmında da R M kırk sekiz Gaming Mouse yazısını görebiliyoruz. Yani oyuncu mouse olduğunu bize belirtiyor. Modelini burada bize belirtiyor Rush markası. Yan taraflarına baktığımız zaman ise küçük küçük notlar yer alıyor. Burasında R G B ışıklandırmalarından, R G B ışık tuşundan, D P I ayarlama tuşundan ve çift tıklama tuşundan bahsediyor. Yani çift klik tuşundan bize bahsediyor. Ve diğer yanına baktığımız zaman altmış altı inç I P S okuma hızı olduğundan, bin hertz tepkime hızı olduğundan ve yirmi iki nokta beş G ivme hızı olduğundan bize bahsediyor burada. Arkasına gelecek olursak arkasında da bu kenarlarda, yan taraflarda bulunan bilgilerin tamamı şurada kısa bir şekilde yer almış. Kutusundan bahsetmek istediğim bir şey daha var. O da gördüğünüz gibi çok küçük bir yapıya sahip bir kutuyla geliyor. Yani neredeyse mouse'umuzun uzunluğu, mouse'umuzun büyüklüğü kadar bir kutuya sahip. Rush markası burada kutudan tasarruf etmiş. Mouse'umuzu küçük bir kutuya koymuş. Normalde diğer mouse'lara baktığımız zaman böyle küçük bir kutuyu göremiyoruz. Daha büyük boyutlarda şu kadar, yani bunun bir, bir buçuk katı kadar daha uzun, daha büyük kutularda görebiliyoruz. Ama Rush markası kutunun büyüklüğüne o kadar çok önem vermemiş diyebiliriz. Kutumuzun tasarımından bahsettikten sonra kutumuzu açalım. Bu arada kutumuz vakumlu bir yapıya sahip. O yüzden açılma hissi gerçekten çok güzel. Kutuyu şöyle açıyorum. Ve kutu şu an elimde. Kutumuzu açtık. Şu an şöyle bir yapı bizi karşıladı. Burada ne var? Hemen şunu çıkartalım. Böyle siyah bir kağıt, karton bir şey vermişler. Ön tarafı siyah, mat bir yüzeye sahip bir karton. Bunu niye koymuşlar bilmiyorum. Açtığımız zaman güzel bir hissiyat veriyor bize. Hem görünüş olarak hem hissiyat olarak güzel bir deneyimi sunuyor ama neden koyduklarını anlayamadım. Üstünde de bir bilgi yazmıyor. O yüzden bunu sıpıtabiliriz.
Gitti. Ve kutumuza baktığımız zaman mouse'umuz bu şekilde bizi karşılıyor. Şimdi ben bunu çıkartıyorum buradan ve bunu kenara alıyorum. Çünkü içinden bir tane kağıt çıkıyor. Evet, kağıdımızı alalım. Bu kutuları da artık kenara alabiliriz. İçinden bir kağıt çıkıyor demiştik. Acaba bu kağıt ne? Hepinizin tahmin ettiği gibi bu bir kullanım kılavuzu. Ancak bu kullanım kılavuzu garanti belgesiyle bütünleşik bir şekilde geliyor. Aynı kağıtta hem garanti belgesi hem kullanım kılavuzu bulunuyor. Bu yüzden bu kağıdı sakın atmayın. Bu kağıdı saklayın. Olursa, bir sorun oluşursa garantiye götürdüğünüz zaman bu garanti belgesi sizin işinize yarayacak. Hatta sizin yanınızda olması gerekecek. O yüzden bunu atmayın. Ve kağıdımıza baktığımız zaman kağıdımızın tamamen Türkçe karakterlerle, yani tamamen Türkçe yazıldığını görebiliyoruz. İngilizce veya başka bir dil kullanılmamış kağıtta, kullanım kılavuzunda diyelim ve kağıdımızı da kenara alalım. Ve sıra geldi o büyük ana.
A few moments later.
Şöyle paketinden alıyoruz. İlk hissiyatımıza baktığımız zaman hoş bir yapıya sahip bir şekilde geliyor. Yüzeyi mat. Bu da elimize güzel bir hissiyat sunuyor. Ben beğendim açıkçası. Böyle zaten mat ürünleri, mat olan şeyleri beğenirim. Parlak cisimlere göre mat cisimleri daha çok severim, daha çok kullanırım. Bu da öyle olmuş. Siyah ve mat bir yüzeye sahip şekilde bize geldi. Hissiyat olarak da gerçekten güzel bir hissiyat sundu bana ilk hissiyat açısından. İlk hissiyatta bahsetmem gereken bir şey daha var. O da benim şu an şurada gördüğünüz Asus T U F M üç mouse'una göre gerçekten ağır bir mouse oldu. Kullanımda nasıl bir performans sergileyecek bilemiyorum. Ancak ilk bakışta biraz ağır geldi. Sanki birazcık yorulacakmışız gibi hissediyorum ben bu mouse'u kullanırken. Mouse'umuzun tasarımından birazcık bahsedecek olursak size şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Şu alt tarafına kendi bir logosunu koymuş. Oraya güzel bir logo olmuş. Hoş duruyor burada. Daha üst tarafına baktığımız zaman sağ klik tuşunun üzerinde Rush yazısını görebiliyoruz. Şöyle size yakınlaştırayım. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman burada tam üç tane tuş bizi karşılıyor. Bu iki tane siyah tuş makro ataması yapabildiğimiz, kendi isteğimize göre tuşları oraya makro atayabildiğimiz tuşlar ve yine burada kırmızı tuşumuz bulunuyor. Bu kırmızı tuşumuz çift klik tuşu. Yani bu tuşa bastığınız zaman mouse'unuz bir tık değil de iki tık yapıyor sizin yerinize. Bir kere bastığınızda iki kere basmış gibi performans alıyorsunuz bu kırmızı tuşa bastığınız zaman. Yine yan tarafını çevirdiğimiz zaman burada sade düz bir yapının olduğunu görüyoruz. Siyah, hiçbir eklenti olmamış, hiçbir tuş olmamış. Burasını sadece böyle kullanmayı tercih etmişler. Arka tarafına geldiğimiz zaman ise arka tarafında bizi çok ilginç iki tane tuş karşılıyor. Tam buralarda şu sağ tarafta ve sol tarafta gördüğünüz biri D P I'yi diğeri R G B ayarlayan tuşlar bulunuyor. Bunların burada olması birazcık mantıksız, birazcık saçma ve kötü geldi bana açıkçası. Çünkü her D P I veya R G B ayarlandırmak istediğimiz zaman arka tarafını çevirip burada böyle bir ton zahmete girmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Bunların burada birazcık işlevsiz ve saçma durduğunu düşünüyorum. Mouse açısından kötü bir izlenim yarattı bende bu tuşların arka tarafta, alt tarafta bulunması. Onun dışında alt tarafından bahsedecek olursak şu üst tarafında ve alt tarafında gördüğünüz tabanlıklar bulunuyor. Bu tabanlıklar mouse'umuzun kaymasını iyi ölçüde etkilemek için tasarlanmışlar. Masaya koyduğumuzda bu tabanlıklara ihtiyaç duyuyoruz. Mouse'umuz daha performanslı bir şekilde çalışmasına yardımcı oluyor bunlar. Rush kendi logosunu buraya da konumlandırmış. Mouse'umuzun tasarımından bahsettikten sonra biraz da kablosundan bahsetmek istiyorum. Kablosu gördüğünüz gibi Örgü yapılı bir kablo ile bize geliyor. Örgü yapıda bir şekilde bize geliyor. Örgü yapıda olması benim için güzel bir şey, güzel bir avantaj. Çünkü örgü yapıda olanların hem şöyle dokunduğunuz zaman hem gördüğünüz zaman, baktığınız zaman hissiyat açısından gerçekten güzel olduğunu ben söyleyebilirim. En azından benim açımdan böyle. Sizin fikirleriniz değişik olabilir. Siz plastik sevebilirsiniz. Ancak ben hissiyat anlamında hem dokunma hissi hem görme hissi olarak örgü kablonun plastik kabloya göre daha iyi durduğunu düşünüyorum. Onun dışında örgü kablo olmasının bir avantajı da plastik kablolara göre örgü kabloların içindeki iletken kabloların kırılmasını daha çok önlediği. Yani örgü kablolar plastik kablolara göre içindeki iletken kabloları daha az kırıyor. Kablosundan da bahsettikten sonra kablodaki şu ipi çıkartalım ve kabloyu bilgisayarıma bağlayalım. Makro ataması yapabileceğimiz yazılımından, programından bahsedelim. Ben şimdi bunun kablosunu çözüyorum ve kabloyu bilgisayarıma bağlıyorum. Mouse'umu bilgisayarıma bağlıyorum. Mouse'umu bilgisayarıma bağladım ve gördüğünüz gibi ışıklandırmaları yanmaya başladı. Işıklandırmasından şöyle yakından baktığımız zaman gerçekten yeterli bir seviyede ışık düzeyinin olduğunu ben söyleyebilirim. Kameradan da şu an güneş vurmasına rağmen çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Işıklandırma düzeyi gayet yeterli. Işıklandırmasını anlattıktan sonra kablo uzunluğundan birazcık bahsetmek istiyorum. Kablo uzunluğu şöyle gördüğünüz gibi çok uzun bir yapıda gelmiyor bize. Ancak bunun bir avantajı bir dezavantajı var. O da şudur ki kasanız eğer monitörünüze yakın şekilde duruyorsa bu sizin için bir eksi olmayacaktır. Hatta artı olacaktır. Çünkü kablo kirliliği olmayacaktır. Kablonuzun kısa olduğu için diğer uzun kablolu mouse'lara göre daha az kablo kirliliği yapacaktır kısa olması. Kısa denecek bir kablo uzunluğu yok bu arada. Onu da belirtelim. Ne uzun ne kısa, ikisinin arasında ortalama bir uzunluk yakalamışlar. Gerçekten güzel olmuş. Ancak monitörü kasasına uzak olanlar için bu birazcık sıkıntı yaratabilir. Eğer monitöründe U S B girişi yoksa bu sizin için bir sıkıntı yaratabilir. Çünkü oraya kadar uzanmayabilir veya çok gergin bir şekilde durabilir. Çok uzun bir kablosu olmadığı için monitörünüzü kasanıza yakın tutmanızı tavsiye ederim eğer bu mouse'u alacaksanız. Artı noktası da şudur ki laptoplar için gerçekten çok iyi bir kablo uzunluğuna sahip. Tam laptop kullanıcıları için tasarlanmış bir kablo uzunluğu olduğundan bahsedebilirim ben. Böyle bir ayrım kesinlikle yok ama bence laptop kullanıcıları kablo uzunluğundan rahatsız olmayacaklardır. Hatta sevineceklerdir böyle olduğuna, çünkü çok fazla kablo kirliliği yapmayacaktır yakın mesafede kullanıldığı için. Mouse'umuzun tasarımından bahsettikten sonra R G B aydınlatması ve kablo uzunluğundan da bahsettikten sonra mouse'umuzun özelliklerinden birazcık değinmek istiyorum. Öncelikle mouse'umuz R G B olarak farklı ışık modlarına sahip bir mouse. Şu arkada gördüğünüz az önce bahsettiğim tuşa basarak şöyle ışıklarını değiştirebiliyoruz. Bakın böyle ışık renklerini ayarlayıp değiştirebiliyoruz. Farklı ışık modları bulunuyor ancak kaç tane ne kadar olduğu kutusunda yazmıyordu, ben göremedim. O yüzden farklı ışık modlarının olduğunu böyle görebiliyoruz ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Daha teknik özelliklerine gelecek olursak mouse'umuz altmış altı inç I P S okuma hızına sahip bir mouse ve bin hertz tepkime hızına sahip, yirmi iki nokta beş G ise ivme hızına sahip bu mouse'umuz. Kendi fiyatlandırmasına bakacak olursak yani yüz yüz yirmi T L arasındaki fiyatlandırmaya bakacak olursak bu değerler gerçekten çok iyi değerler ve D P I'nden bahsetmek istiyorum. Yazılım desteği ile on iki bin sekiz yüz D P I'ye kadar çıkabildiğini söylüyor kutusunda bu mouse'umuzun. Bu mouse'un seviyelerinde yani yüz yüz yirmi T L bandına baktığımız zaman hiçbir şekilde on bin üstü D P I mouse'lar ben görmedim, göremiyorum. Siz de göremeyeceksiniz büyük ihtimal, ancak bu mouse on iki bin sekiz yüz D P I'ye kadar yazılım desteğiyle on iki bin sekiz yüz D P I'ye kadar çıktığını söylüyor. Tabi bu fiziksel olarak on iki bin sekiz yüz D P I olmadığı için on bin on bir bin D P I aralarında takılacaktır. Ancak bu aralık da gerçekten çok iyi bir aralık. Çünkü az önce de söylediğim gibi yüz yüz yirmi T L bandında o kadar D P I'ye çıkabilen yok. İsterseniz gelin şimdi yazılımını indirelim ve yazılımından bakalım. Yazılımında neler yapabiliyoruz, bunları görelim. Rush'ın kendi sitesinden Rush Archer R M kırk sekiz Driver'ı indiriyoruz. Evet, yazılımını indirdim ve çalıştırdım. Şimdi yazılımına birazcık bakalım. İlk açtığımızda bize direkt tuşlarımızı gösteriyor. Yani hangi tuşun neye karşılık geldiğini burada görebiliyoruz. Ve istersek buradan tuşlarımızın herhangi bir tuşun, yani sol klik tuşunu, sağ klik tuşunu da işlevini değiştirebiliyoruz. Üst tarafında sekmeler bulunuyor. Buradan Advanced sekmesine geliyoruz. Advanced sekmesinde bize R G B ışıklandırmasına göre D P I ayarlarını gösteriyor. R G B ışıklandırmasına göre D P I'ini ayarlayabiliyoruz. Hareket hızını ayarlayabiliyoruz. Rolling speed, yani şu scroll tuşundaki şu aşağı yukarı hareketin hızını buradan ayarlayabiliyoruz. Onun yanındaki light sekmesine geldiğimiz zaman light sekmesinde ışığımızın hızını ayarlayabiliyoruz. Yani ışığın yanıp sönme hızını ayarlayabiliyoruz. R G B ışıklandırmalarını değiştirebiliyoruz. Burada tam dört tane animasyon seçeneği bize sunmuş. Son sekmemiz olan makro sekmesine geliyoruz. Burada da az önce gösterdiğim gibi buradaki makro ataması yapabileceğimiz tuşlara makro ataması yapabiliyoruz. Diğer tuşlarımızı da değiştirebiliyoruz. Ve yine bu program sayesinde az önce bahsettiğim gibi on iki bin sekiz yüz D P I'ye kadar mouse'umuzun D P I seviyesini arttırabiliyoruz. Evet dostlarım, bugün sizlerle beraber Rush Archer R M kırk sekiz oyuncu mouse'una yakından baktık. Eksilerini artılarını hep beraber değerlendirdik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız abone ol tuşunun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımdan yayınlandığı anda haberdar olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi ürün inceleme videolarının devamını istiyorsanız açıklama kısmında bana belirtebilirsiniz. Yorumlarınız benim için değerli. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın, esen kalın.